Almanya'dan Claas'ın basın toplantısından herkese selamlar. Burada muhteşem hazırlanmış bir şov, bir gösteri var. Sağımda solumda müthiş yeni ürünler. Claas'ın iki bin yirmi üç yılında dünya çiftçilerine sunduğu bütün yenilikleri aynı anda onlarla birlikte burada takip etme ve sizlere de aktarma şansı buldum. Öncelikle sunulan bütün ürünler burada. Biz yaklaşık dört beş saattir bu anı yaşıyoruz ve ancak sizlere video çekmeye başladım. Çünkü önce doya doya izledim, biraz anladım ve ardından sizlere ilk cümlelerimi sarf etmeye başladım. İşte yeni lansmanı yapılan bir ürün daha burada, Evion. Kendisi Türkiye pazarına çok güzel uyan, hatta distribütörü Asko İş ve Tarım Makinelerinin talepleriyle şekillenen bir ürün. Size bu videoda Türkiye'deki çalışmasını da göstereceğim. Bu biçerdöver Claas'ın hasat konusundaki tecrübesinin biraz daha parçalı küçük orta ölçek arazilerine uyumunu temsil eden yepyeni bir biçerdöveri. Hasat grubunda zaten dünyada en çok tercih edilen biçerdöver markası e, Claas. Türkiye'de de benzer bir durum var. Daha önce Tucano modelini sizlere çekmiştik. Şimdi Evion bunun bir üstünde, daha da gelişmişi ve çok daha iyi uyacak olanı. Almanya'dan Türkiye'ye gideceğiz ve orada gerçek bir Türk kullanıcı deneyimini de sizlere aktarma fırsatı bulacağız. Türkiye topraklarında, Türkiye hasadında, ne, e, Türkiye'de üretilmiş e, bitkilerde, buğdayda nasıl bir performans sergiliyor onu da hep beraber göreceğiz. Almanya'da dünya lansmanı yeni yapılmışken Evion'la ilgili Türkiye pazarında neler olacak birinci ağızdan dinlemek istedik. Yanımızda Serkan Bey var. Asko İş ve Tarım Makinelerinin satış müdürü kendisi. Bizzat bu konuda uzman ve Bize iki bin yirmi dört yılındaki koşacak Claas makineleriyle, biçer döverleriyle ilgili detaylı bilgi verecek. Ben de merak ediyorum, niye bu ürün seçildi, Türkiye'ye nasıl uyacak, e, pazarın buna dair e, beklentileri ne olacak, hepsini tek tek soracağız. Evet Serkan Bey, Almanya'da bir araya gelmek son derece keyifli.
Gayet iyi.
Müthiş bir lansman, çok iyi hazırlanılmış.
Evet.
Ben heyecanlandım. Türk çiftçileri adına da heyecanlandım. Tabii ki Türkiye'de e, ilk ürünler geldi, çalışıyor ve e, burada Türkiye topraklarında nasıl çalıştığına dair müşteri görüşlerini de dinliyoruz ama bunun öncesine gelelim. Evion dört yüz otuz e, Türkiye'ye nasıl uyacak? Türk çiftçilerinin beklentilerini Claas nasıl karşıladı? Biraz o noktaları dinleyelim sizden.
Evet. Merhaba, hoş geldiniz. Ben de hoş geldim. Ee, yaz ayına göre güzel, serin bir havadayız.
Hoş bulduk.
Ee, Claas'ın da etkileyici güzel bir lansmanı var bugün. Ee, bahsettiğin gibi Evion e, dört yüz otuz model e, biçerdöverin lansmanı yapıldı. Ee, diğer, aslında bir iki yıldır deneniyordu zaten. Geçen yıl Al-, e, Almanya'da ve Avrupa'da birçok yerde de deneme yapıldı. Ben de yakından takip ettim. E, şanslıyız. Bazı e, makineleri de e, fabrikadan alıp e, Türkiye'deki e, harman sezonuna yetiştirebildik. E, ve e, Haziran ayından beri, Haziran'ın başından beri den-, deni-, deniyoruz.
Tabii bir yandan da yağmur e, artıyor. Almanya bize biraz evet. sürprizleriyle hem güneşi hem yağmuru bir arada yaşattı. Eğer çok fazla artmazsa röportaja devam edebiliriz. Buyurun, söz sizde yine.
Evet. E, Haziran ayının başından beri ya-, yaklaşık bir buçuk aydır, e, Türkiye'de de, e, bazı bölgelerde, e, bu makineyi deneme fırsatımız oldu. Halen de müşterilerimiz kullanıyor. Biz de yakından takip ettik. E, özellikle müşterilerin, e, beklentisini karşıladı. Bizim beklentilerimiz yüksekti ve, e, gerçekten de Türkiye şartlarına uyumlu, e, ve beş sarsaklı model, e, biçerdöverlerin muadilleri arasında, e, yüksek performansa ve kaliteye, e, sahip bir makine. Özellikle kapasite açısından da beklentilerimizin üstüne çıktı. Bu açıdan, e, ben özellikle çok mutluyum. Benim için de etkileyici bir ürün. iki bin yirmi dört yılında, e, satışlarımıza devam edeceğiz. Bu yıl dediğim gibi çok, e, adetsel açıdan az ürün alabildik fabrikanın, e, üretim sıkıntılarından dolayı. Ama gelecek yıl, e, yüksek adetlerde satış imkanı bulacağız. E, ve dediğim gibi kullanan müşteriler çok memnun. E, kapasite açısından özellikle, e, gayet iyi durumda şu an makine. E, Bursa Fuarı'nda da yine bir, e, Türkiye'de lansman yapacağız. O fırsatı bulacağız. E, umarım tekrar buluşuruz orada da. E, ve, e, tarlada da hem siz geçen hafta Türkiye'de hem de şimdi burada göreceksiniz.
İzleyeceğiz. Bundan sonrası e, makineyi izleyeceğiz.
Güzel. iki bin yirmi dört yılı için aslında o sezon için e, şimdiden bu yıl boyunca satışlar yapılabilecek, ön satışlar yapılabilecek durumda diyelim.
Evet.
E, peki Türkiye pazarına e, bu ürünü seçerken diyeyim, çünkü e, dört yüz otuz ve dört yüz elliyi biz Almanya'da görüyoruz ama sadece dört yüz otuz gelecek. E, ve Evion'un Türkiye pazarına uyumluluğundan bahsedersek, e, Claas'ın üretiminde çok daha büyük modellerdi mesela Lexion gibi çok daha büyük modeller de var. Ama bunlar biraz daha parçalı arazilerden dolayı ve ürün çeşitliliğinden, e, sürekli yollarda dolaşmasından dolayı Türk çiftçilerinin beklentilerine daha iyi uyuyor diye düşünüyorum.
Evet, evet.
Elbette büyüğü de kullanacak olanlar vardır ama bunun uyumluluğu çok daha güzel olacak gibi.
Tabii büyük modeller de zaten halihazırda satıyoruz. Trion modeli var, Lexion modeli var. Halihazırda Türkiye'de satışa devam ediyoruz. Bu model özellikle şöyle de bahsedeyim. Bizim isteklerimiz doğrultusunda da yapılmış bir makine. Son üç dört yıldır Türkiye'deki e, mevcut şartları izliyoruz. E, e, Claas da bizle beraber, Claas, Claas'tan gelen mühendis arkadaşlar da izlediler. Bizim de beklentilerimiz doğrultusunda oluşan bir makine bu makine. dört yüz otuz modeli de e, son iki yıldır işte Avrupa'da e, takip ediyoruz makineyi. E, Türkiye şartlarına e, uyumlu en ideal makine bu. Bunu tespit ettik. Zaten diğer e, modelle arasında beygir gücü farkı var. Geri kalan bütün teknik özellikler aynı. E, tam e, Türkiye'deki az önce bahsettiğiniz gibi küçük e, parçalı e, tarla yapısına uygun model bu model. Ondan dolayı bunu tercih ettik. E, ve e, tercihlerimizin de doğru olduğunu da e, bir buçuk aylık bir süreçte de deneme fırsatı olduk. Türkiye'deki e, İç Anadolu'da, Ege'de, e, yine aynı şekilde kuzey taraflarında deneme fırsatı bulduk ve gayet de uyumlu olduğunu gördük. E, dediğiniz gibi de ön satışlardan sonra da e, Ekim ayıyla beraber, Ekim'den sonra e, hızlı bir şekilde satışlara devam edeceğiz.
Süper. Almanya'dan e, Türkiye'ye dair aktardıklarımız böyle ama video içerisinde e, izleyicilerimiz tabii ki Türkiye şartlarında çalışmasını, Almanya şartlarında çalışmasını ve çok daha fazla teknik bilgiyi buluyorlar. Serkan Bey, teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Claas evion, dünyadaki lansmanının hemen ardından Türkiye topraklarındaki performansını göstermek üzere Tekirdağ'a geldik. Şu anda Türkiye'nin çok önemli olduğu bir durumu var Claas için ve dünyada lansmandan önce gönderilen ürünlerle birlikteyiz. Bu birkaç ürün Türk çiftçilerine, Türk operatörlerine verildi ve onların denemeleri sonucunda dünya lansmanı öncesinde kendilerini hazır hissettiler. Bu kadar net ifade edebiliriz. İşte o ürün üzerinde de biz Trakya topraklarında bir buğday tarlasındaki hasat görüntülerini, hatta kullanıcı deneyimlerini size aktarmak üzere geldik. Biraz daha teknik olarak inceleme ve anlatma şansı bulacağız. Aşağı ineyim, tüm bölümlerini sizlere teker teker anlatayım.
Claas ve biçerdöver dendiğinde gerçekten iyi bir etki yaratıyor. Çünkü bunun sebebi Claas biçerdöverleri dünyada, sadece Türkiye'de değil, dünyada en çok tercih edilen biçerdöverler. Hatırlarsanız birkaç yıl önce Tucano üç yüz yirmi modelini de sizlere yine bu topraklarda anlatmıştım. Tesadüf oldu tabii ki, ancak o modelde gayet dinamik, dolu özelliklere sahipti. Sınıfının öne çıkan özelliklerine sahipti. Onu da incelemek istiyorsanız yine linklerdeki, e, videolardan ulaşabilirsiniz. Şimdi bu modele odaklanmak gerekirse Evion'u biraz tanımlamak gerekiyor. Öncelikle en öne çıkan noktası boğazının genişliği. Sınıfta bu kadar boğaz genişliğine sahip başka bir makine yok. Bulunduğumuz nokta tablası dört doksan, yani dört metre doksan santim genişliğinde bir tabloya sahip. Ama hemen bu tabladan hasat edilen ürünlerin dolduğu, yani harmanlanmaya doğru gittiği bölüm ise bin dört yüz yirmi milimetre genişliğe sahip. Bu özelliğiyle sınıfında en üst noktaya ulaşmış vaziyette. Aslında Türkiye topraklarına ve parçalı arazilere uyumluluğu açısından bu önemli. Tabla genişliğinin bu seviyede kalması gayet yeterli. Özellikler itibariyle Türkiye'ye tam uyumlu bir model. Bunu konuştuğum biçerdöver operatörlerinden de teyit ettim. Birazdan kullanıcısıyla yapacağım sohbette de bir kez daha soracağım. Bıçak kısımları, tarladaki ürünü, bugün buğday tarlasındayız ama bu arpa olabilir, mısır olabilir, nohut olabilir, kuru bakliyatların tablada ve iç bölümdeki birkaç değişiklikle beraber bütün hepsini biçebiliyorsunuz. Bugün buğdayları biçmeye başladık. Şuradaki bıçakları gözlemleyebilirsiniz. Tam altmış bir adet. Bu da yine çok daha kaliteli bir kesim için gerekli bir özellik. dört doksan iç genişliğimiz, altmış bir adet bıçağımız ürünleri kesmeye başladı. Bu noktada diyeceğimiz bir detay önemli. Niye dünyada en çok tercih edilen biçerdöver? Çünkü Claas'ın kullandığı malzeme kalitesi ve üretimdeki o mühendislik gerçekten üst seviyeye çıkmış vaziyette. Bu da hem Türkiye pazarında hem dünya pazarında karşılık buluyor. Ancak sadece kullanıcı açısından değil, kullanıcı açısından değerlendirmek gerekirse az arıza vermesi, biçerdöverin çalıştığı sezondaki o yoğun tempoda çok önemli bir konu haline geliyor. Her makine arıza verebilir. Arızasız bir makine yok. Ama bunun az olması çok önemli. Diyelim ki arıza verdi. Bunun servisler tarafından hızlıca çözülmesi, daha doğrusu önce anlaşılması gerekiyor. İşte operatörün bulunduğu yerde bir ekran var ve orada bir zeka var. Adı Semis. Semis size diyor ki bu sorun ve çözümü bu. Yani çok iyi açıklıyor. Dolayısıyla bir arıza yaşamanız durumunda servis bunu hızlıca düzeltip sizi tekrar işinize döndürebiliyor. Hasat çok kritik bir süre. Her saniyesi para.
Tarlada ürünler bekliyor, tarla sahibi bekliyor, operatör her saniyesinden saatinden para kazanacak. O yüzden duraksama yapmaması lazım. Bu gibi detaylar Claas'ı pazarda en üst noktaya çıkarmış vaziyette. Yine bölümün teknik detaylarına dönecek olursak, buradan ürünleri hasat ettik, boğaz bölümüne geldi. Bu arada altmış bir adet bıçağın arkasında bir taş tuzağımız var. Yani diyelim ki arazide büyük bir taş var, onun iç bölümlere ilerlemesini engelliyor ve böylece daha büyük arızalara sebebiyet vermeden bunu giderebiliyor. Bir taş tuzağı var, bu da önemli bir detay. Boğaza doğru geldiğimizde iç tarafta bir de kusturma özelliği var ve burada bir hidromotor çalışıyor. Kusturma özelliği de yoğun ve sıkışma durumlarında hareketin geri doğru çevrilmesi. İşte bunu hidromotorla yaptıklarında çok güçlü oluyor ve yine az arıza vermeye sebebiyet veriyor. Boğazdaki hidrolik kusturma Evion'da standart olarak sunuluyor. Bu sınıfta bir de daha önce anlattığım Tucano modelinde standart. Onun dışında bulabileceğiniz tüm ürünlerde elektrikli ve başka şekilde sunulmuş oluyor. Şimdi ürünler hasat edildi. Artık boğazdan da geçti ve harmanlama bölümüne göz atalım. Biraz oradaki teknik özellikleri sizlerle paylaşalım. Bir kere ürünümüz beş sarsaklı. Türkiye'de de en çok tercih edilen beş sarsaklı modeller. Markadan bağımsız şekilde söylüyorum bunu. Çünkü araziler parçalı, çok fazla seyahat ediliyor araziden araziye ve dönüşlerde de makinenin boyutları önemli olduğu için büyük makineler yerine böyle makineler tercih ediliyor. beş sarsaklı. Peki içeride neler oluyor? Bizim sarsak boyumuz dört nokta dört metre. beş tane de sarsak var. bin dört yüz yirmi milimetrelik de bir genişlik var demiştik, boğaz genişliği. Şimdi ölçüleri saymaya başlıyorum ama burada kritik olan şey oradaki yüzey alanı. altı metre yirmi beş, altı nokta yirmi beş metrekarelik bir yüzey alanına sahip. O yüzey alanında harmanlama işlemi yapılıyor. Yani biçer kısmı oldu. Şimdi döver kısmındayız. Artık ürünler orada ufalanarak tohumlar ayrılıyor kaba samandan diyelim. Şimdi o ayrışma işlemini de eleklerden yapıyorlar. altı nokta yirmi beş metrekarelik sarsak alanının altında eleme bölümü var. Orası da dört nokta sekiz metrekarelik bir elek alanı ve alta doğru elene elene gidiyor. En alttaki sağır elek dediğimiz çıkarılabilen ve rahat temizlenebilen bir sistemi de üzerinde bulabiliyoruz. Hani bunlar artık böyle biraz daha standartlaşmış bildiğiniz tabirler ama ölçülerini vererek içeride nasıl bir işlemin ne kadar verimlilikte yapıldığını sizlere aktarmaya çalışıyorum. Yine Claas biçer döverleri tane kaybının az olmasıyla öne çıkıyor. İşte bunu da hem geniş boğaz hem içerideki o yüzey alanının, yani harmanlama yapılan altı nokta yirmi beş metrekarelik yüzey alanının genişliği, eleklerin genişliği, elek yüzey alanlarının genişliği size iyi bir eleme ve taneleri kaçırmadan yakalama şansı veriyor. Bunun sonucunda da arka taraftan neredeyse sıfıra yakın bir taneyi kaybetmiş oluyorsunuz.
Harmanlama bölümünü biraz daha derinlemesine incelemek gerekirse bu makinede tek batör var ve hidrolik kumandalı kontrabatör özelliği var. Operatör içeriden Semis ekranından bunu kolaylıkla ayarlayabiliyor. Ancak içindeki bu özellik sayesinde yoğun bir ürün geldi ve sıkışma durumlarında bu yaşanmadan önce kontrayı aşağı doğru otomatik olarak salabiliyor. Yine Semis ekranından operatörü bir ürünü, diyelim ki buğdayı seçti. Bununla ilgili ayarlar otomatik olarak yapılıyor. Batörün dönme hızı, e, rüzgarlık ayarı gibi birçok bilgiyi otomatik olarak Semis bunları ayarlıyor. Ve sahadaki anlık bir değişimden de tekrar biçer döveri durdurup ayar yapmanıza gerek kalmadan ilerlerken ayarların değişmesini de sağlayabiliyorsunuz. Bu gibi özellikler operatörlerin yoğun çalışıp çok hızlı olması gereken dönemlerde hayat kurtarıcı özellikler diye düşünüyorum. Ayarların otomatik yapılabilmesi yine bu segmentte sadece Evion'da standart olarak sunuluyor. Şimdi biçimimizi yaptık. Artık eleklerden geçti. Ürünler ortaya çıkmaya başladı ve depoya doluyor. İşte bu bölümü altı bin beş yüz litrelik bir depoyla bizi karşılıyor. Ve depo dolduktan sonra da operatörün yan taraftaki römorka hızlıca bu ürünü aktarıp tekrar işine devam etmesi gerekiyor. İşte bu da saniyede doksan litrelik bir aktarma hızıyla karşımıza çıkıyor. Bunun gibi veriler ve iç tarafta da göreceğimiz, operatörün alanında da göreceğimiz birçok özellikler bu ürünü Türkiye topraklarında son derece performanslı ve iyi bir noktaya getiriyor. Hadi şimdi içeri geçelim. Kabinin ve operatörün yaşadığı o keyfi biraz anlamaya çalışalım. Operatör için oldukça konforlu, geniş bir kabin var. Tabii biz şu anda Türkiye'de çöl sıcaklarının etkili olduğu bir anda çekimleri yapıyoruz ve e, inanın çok sıcak, bunu bilmiyorum hissettirebiliyor muyum? Alnımdaki terlerden belli oluyordur. Tabii kapılar kapandıktan sonra klimalı son derece serin, güzel, keyifli bir ortam oluşuyor. Ancak klimanın dışında ne özellikler var onları anlatalım sizlere. Bir kere ön tarafa doğru camın eğimli olması ve sağa sola epey geniş alanın olması operatörün görüş hakimiyetini inanılmaz arttırıyor. Ben bu oturduğum noktadan sağ taraftaki ürünlerin tamamını, sol taraftaki ürünlerin tamamını, tablanın tamamını hiç öne doğru gelme ihtiyacı hissetmeden görebiliyorum. Hafif öne geldiğimde boğaz bölümünü bile görebiliyorum. Ayaklarımızın altına doğru kabinin alt kısmı biraz geride, cam ise önde. Dolayısıyla bu inanın e, hani şöyle bir yüz seksen dereceyi ve yukarı doğru da belki e, bir yüz kırk dereceyi çok rahat sağlıyor. Diğer açılara doğru da yüz seksenden daha fazla olduğunu söyleyebilirim bu arada. Belki iki yüz kırk dereceye kadar görüş hakimiyeti sağlayabilir. Yani insan gözünün gördüğü açıdan daha da genişini bir anlık baktığınızda bulabiliyorsunuz.
Şimdi bu görüş hakimiyeti operatöre her şeyi çok daha rahat algılamasını sağlıyor. Ancak işini kolaylaştıran bir de SEMIS var dedik. İşte onu da bu ekrandan yönetiyoruz. Şu anda sadece kontak anahtarını çevirdim. Motor çalışmıyor. Sessiz bir ortamda sizlere anlatmak için. Ancak buradaki ekranda e, biçer döveri simge olarak görüyoruz ve tüm e, kontrol parametrelerini buradan rahat anlaşılır bir şekilde bulabiliyoruz. Daha önceki çekimlerimde Claas'ın bu ekranını e, daha farklı görmüştüm. Yani bunun da geliştiğini ve iyileştiğini anlatabiliriz. Buradaki parlaklık gün ışığında gayet net gözüküyor. Zaten gece kullanımlarında da çok rahat kendini gösterebilecek şekilde. Buradaki joystick'te birçok e, fonksiyonu, e, durdurma özelliğini, aşağı yukarı özelliğini, buradaki devri arttırmak ve e, otomatik bir sürüşü, tabi bunu opsiyon olarak alabiliyorsunuz bu arada. Otomatik bir dümenlemeyi de aldıysanız onu aktif etme tuşunu buradan bulabiliyorsunuz. Hareketi e, sağa sola ve ileri geri olacak şekilde çok rahat e, yapabiliyorsunuz. Buradaki joystick tam elinize oturacak şekilde ve parmak uçlarınızda birçok kontrolü bulabileceğiniz şekilde operatörün sürerken e, tekrar bakma ihtiyacı hissetmeyeceği şekilde algısal yerleştirilmiş vaziyette. Diğer özelliklerse buradan tuş takımlarıyla kolaylıkla erişilebilir ve operatörün yine neredeyse bakmasına gerek kalmadan sezgileriyle algılayabileceği şekilde e, yerleştirilmiş vaziyette. Burada ana viteslerimizi görebiliyoruz. bir, iki, üç ve diğer tarafta da Type-C girişlerini, eğer telefonunuzu şarj edeceksiniz bir çakmaklık, burada yarım açılabilen bir pencere, bunun gibi konfor detaylarını da saymış olalım. Burada hani yumuşak bir dirsek dayama bölümü var. Çok yumuşak değil, çok da sert değil, uzun ömürlü ve dayanıklı olduğunu düşünüyorum. Ancak e, dirseğinizi rahat ettiriyor. Buranın ileri geri ayarı var. Operatörün oturduğu koltuk havalı ve oldukça rahat. Direksiyonun üç tane kademesi var. Bu arada kontağı kapatacağım ve tekrar açacağım. Burada da bir ufak bir gösterge ekranında bazı özellikleri size fonksiyonel olarak gösterebiliyor. Buradaki ekranın haricinde. Yani çok kritik bilgileri operatör oradaki ekrana bakmadan burada da uyarılar şeklinde görebilir açıkçası. Yine direksiyonu ve bulunduğu bölümü sizlere anlattık. Operatörün yukarıda eriştiği yerler ise ışıklandırmalar, e, aynaların ayarı, burada soğutucunun fan ve ısı ayarını görebiliyoruz. Bu arada ışıklandırmalarla ilgili bir bilgi, L E D ışıklandırmalar da görüşü son derece arttıran ve artık hani traktörlerden de alışkın olduğumuz şekliyle e, biçerdöver üzerine konumlanmış vaziyette. Kapıları kapattığınızda içeride çok sessiz, hatta yan tarafta bir asistanınız, yardımcınız varsa onun da çok rahat edeceği yumuşak bir koltuğu burada bulabiliyoruz. Onun için de bir emniyet kemeri var. Güvenlik, konfor son derece üst düzey sağlanmış vaziyette. Şimdi biçerdöverin operatörü gelsin. Bir de onunla beraber tarlanın kalan kısmını biçelim. O sırada da kullanıcı deneyimlerini, yani hiçbir yerde bulamayacağınız benzersiz bilgileri kullanıcısından alalım. Türkiye topraklarında on beş gündür kullanıyor. Bakalım nasıl bir deneyim elde etmiş.
İlhan abi, öncelikle seni tanıyalım. Ne kadar yıldır bu işlerle uğraşıyorsun?
Yani çiftçilik.
Bunu dünyanın veya Türkiye'nin herhangi bir yerinden izleyen biri merak eder. Kimdir Evion'un sahibi?
Ben İlhan Satırcıoğlu, e, çiftçilik otuz otuz beş yıldır çiftçilik yapıyorum. on beş on altı yıldır da operatörlük, biçercilik yapıyorum.
Şu anda neredeyiz abi biz konum olarak?
Tekirdağ Ergene'deyiz. Konum olarak.
Tekirdağ Ergene. Bu bölgede çiftçilik yapıyorsun, bu bölgede yaşıyorsun.
Evet. Evet, tabii. Bu bölgede yaşıyorum.
Peki biçer döverle bir başkasına hizmet veriyor musun yoksa sadece kendi tarlaların mı?
Yok, başka arkadaşlara da biçiyoruz yani.
Yani biçer döver operatörlüğü de yapıyorsun, daha doğrusu müteahhitlik kavramını diyelim.
Tabii, yapıyoruz. Tabii tabii. Evet, evet, tabii.
on beş gündür bu biçer döveri kullanıyorsun ve dünyada lansmanı daha yeni yapılan bir ürün. Türkiye pazarına adeta bir, e, deneme alanı ve öğreti alanı olarak kullanıyorlar. Dolayısıyla senin görüşlerin Claas markasına da gitti. Ama biz şu anda bu videoyla onları da aktarmış olalım. Neler yaşadın on beş günde? Ne kadar alan biçtin?
on beş günde iki bin iki bin beş yüz dönüm arazi biçtim. Yani nasıl diyeyim, hiç anlamadım yani biçtim yani. Çok rahat kullanımı şeyi yani. Yani senin de gördüğün gibi yani içerisi rahat şey, hiç zorluk falan çekmedik yani.
Kullanım rahatlığının öne çıktığını duyuyorum.
Yani rahat, çok rahat.
Evet. Peki, e, içeride benim gözlemlediğim, tabii program sırasında da anlattım.
Kullanım rahat. Aynen.
Ekran yenilenmiş, e, daha böyle algılanabilir, daha iyi gözüken, hatta gün ışığı şu anda çok yoğun bir şekilde vuruyor ancak ekran parlaklığı da gayet iyi. Bir bakışta algılanabiliyor. Bunlar benim yorumlarım. Sen de denemelerin sırasında bu fikre mi vardın yoksa başka görüşün varsa aktar bizlere.
Ee, yok, aynı şekilde size katılıyorum. Her şey elimin altında. Ayarlar, motor ayarları, rüzgarlık ayarı, elek ayarı, a- hepsini aynı, aynı anda görebiliyorsun bu makinede. Aynı anda giderken istediğin ayarları yapabiliyorsun, kontrol edebiliyorsun. Her şeyi içeriden kontrol edebiliyorsunuz yani makinenin.
Bu bir operatör için hız anlamına mı geliyor?
Tabii.
Peki daha önce de yıllardır Claas kullanıyordun.
Tabii, Claas kullan.
Hatta Tucano'yu kullandın. En son benim de tanıttığım bir modeldi. Ee, Evion'a geçtiğinde arada hızda bir fark oluştu mu?
Yüzde beş, yüzde on hız olarak daha fazla.
Hı hı.
Yani kapasite olarak da yirmi diyebilirim.
Mesela bize
on beş, yirmi, yirmi beş o arada e, Evion daha iyi.
bu noktada bir sayı verelim. Günlük yaptığın hasat miktarı şartlara göre değişebilir elbette.
Evet.
Arazinin durumuna göre, ürünün yoğunluğuna göre değişebilir ama bununla günlük ne kadar hasat yapabildin?
Arazi durumuna göre. Yoğunluğuna göre.
Kaç dekar?
E, yoğunluğuna göre iki yüz iki yüz elli arası. iki yüz, iki yüz yirmi, iki yüz otuz.
Daha önce ne kadar yapabiliyordun?
yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş.
Yani senin gün sonundaki iş verimliliğini de arttırmış oldu.
Tabii, tabii yüzde ne kadar tekabül ediyor? Yüzde otuz otuz beş tekabül ediyor herhalde.
Çok iyi bir şekilde arttırdı. Aşikar. Tabii ki bu tekrar ediyoruz şartlara göre ve operatörün kullanımına göre değişir.
Tabii şartlara göre. Tabii, tabii operatörün kullanımına göre değişiyor.
Peki bu arada altı bin beş yüz litrelik depomuz da sanırım dolmak üzere. Bu sıra sonunda boşaltalım mı yükü?
Tabii boşaltalım.
Veya tamamını bitirince mi yapalım?
Yani şu anda yüzde yüz yanmadı, yüzde yetmiş şeyimiz yandı.
Evet, buradan benim görebildiğim doluydu ama oradan hemen tek bir bilgi işte kontrol ettik, güzel.
Ekranda. Ekrandan teknik olarak yani görebiliyorsun, kontrol edebiliyorsun.
Peki bu tarlanın tamamını bitirmiş olacağız o zaman. Öyle boşaltım yapmış olalım. Ee, römorka aktarım hızı, deponun kapasitesi, ilerleme hızı, e, birçok ayarın buradan otomatik şekilde yapılabiliyor olması, bir operatör gözüyle değerlendirirsek bunlar kritik konular mı?
Tabii çok kritik konular. Yani daha önce aşağı iniyorduk, bakıyorduk, şey yapıyorduk. Diyorum ya, her şey kontrolün altında. Bak mesela ışık yandı, ne diyor? Yavaşla diyor. Hızlı gitme diyor.
Evet.
Hmm diyor, olmaz diyor.
Şu anda biz...
Tane, tane atarım diyor.
Hı hı.
Tabii bu gece ortamları değişiyor, akşam ortamları mesela dokuzdan ondan sonra tabii çiğ düşme olayı olduğundan dolayı.
Evet.
Tabii o zaman daha yavaş gidiyorsun, şey yapıyorsun, başakta kalmaması için. Mesela diğer makineye göre vitesleri sağa sola değil, tek harekette bir iki üç, bir iki üç, ileri geri gibi düşünün.
Hı hı.
Yani sağa sola kaydırmıyorsun vitesi.
Evet.
O şeyi çok rahat.
Görüş hakimiyeti, konfor bu noktalarda nasıl?
Tabii canım. Ya konfor on numara ya. Yani inesi gelmiyor zaten hele bu sıcaklarda.
Evet.
Yani bazen diğer yardımcı operatör arkadaşlar diyorum gelme ya, ben biçerim yani. <laughs> Ya aşağı inmek istemiyorum yani. Bu sıcaklarda görüyorsun.
Bu segmentte boğaz genişliği olarak en genişi dedik. Tabla genişliği dört doksan, boğaz genişliği bin dört yüz yirmi milimetre. İçeride işte hidro, hidromotorla beraber kusturma özelliği var boğazda.
Tabii bu.
İç tarafta kontranın da hidrolik ayarı var. Orada da otomatik bir şekilde açılabiliyor.
Evet.
Biraz bu teknik özellikleri değerlendirir misin?
Evet.
Bu arada tane deposu yüzde yüz yandı.
Evet, yüzde yüz yandı. Yüz yandı. Sıkıntı olmasın diye tek hareketle tuşla buradan durdurabiliyorsun.
Tamam.
Gazımızı kesiyoruz.
Evet, tane depomuz yüzde yüz. Şimdi boşaltım işlemini gerçekleştireceğiz. Şimdi boşaltma işlemini yapıyoruz. Saniyede doksan litre ve arka taraf doluyken bir anda boş görmeye başladım camda.
doksan litre.
Ee, bu sizin için ne kadar önemli abi?
Bizim için yani yüzde on önemli diyebilirim. Yani çok hızlı boşalıyor. Bizim, yani bize çok kısa süre zaman kazandırıyor bize.
Evet İlhan abi, buğdayları boşalttık. Römorkun bir kısmını doldurduk. Tarlada hemen hemen bitmek üzere. Çok küçük parça, e, parçalar kaldı diyelim. Biz günü tamamlıyoruz. Belki sen buradan başka bir araziye gideceksin. Gece de çalışacaksın, sabaha kadar çalışacaksın, bilemiyorum. Bir operatör olunca tam döneminde bunları yapmak gerekiyor elbette. Ama yardımcın gayet sağlam, gayet yetenekli, bunun farkındayım.
Evet.
O yüzden işin kolaylıkla olacağını düşünüyorum. Ve bu dileklerle sana teşekkür ediyorum. Bize vakit ayırdığın, görüşlerini paylaştığın için.
Biz teşekkür ederiz. Evet.
İzleyicilerimize de şunu demek isterim. Almanya'dan başlayan serüven, bir dünya lansmanı, hemen ardında Türkiye'de bu biçer döveri kullanmak, denemek bizi ayrıcalıklı hissettirdi elbette. Çünkü teknolojiyi yakında, yerinde görmek, fabrikasında incelemek, o teknolojiyi daha sonra sahada görmek ve Türkiye şartlarına nasıl uyduğunu görmek bence önemliydi. Siz de lütfen görüşlerinizi bizlerle paylaşın. Lütfen bu fikirlerinizi, görüşlerinizi bizlere Traktörmetre YouTube kanalında yorum olarak belirtin. Ben de okuyorum, markalar da okuyor. Bunları değerlendirmeye ve sahaya, gerçeğe yansıtmaya çalışıyorlar, çalışıyoruz diyorum. Bir başka videoda bir başka makinayla veya traktörle karşınızda oluncaya dek hoşça kalın efendim.